Sıfırdan İngilizce derslerimizin 11.siyle birlikteyiz. Konumuz demonstrative pronouns, yani işaret zamirleri this, that, these, those. İşaret zamirleri bir şeyi veya şeyleri temsil eder. Çoğunlukla olmak, to be fiiliyle birlikte kullanılır. Yani am is are'la beraber kullanıyoruz. İşaret ettiğimiz nesnenin yakın uzak, tekil ya da çoğul olmasına göre hangisini kullanacağımıza karar veriyoruz. Örneğin yakın ve tekil bir şey ifade ediyorsak this is an apple şeklinde this kullanırız. Uzakta ise that is an apple, yani o bir elmadır deriz. Yakında ve çoğul ise these are apples, bunlar elmalardır şeklinde söyleriz. Eğer uzakta ve çoğul ise those are apples, yani onlar elmalardır, şunlar elmalardır gibi çevirebiliriz. Burada this ve that tekil olduğu için is ile beraber kullanıyoruz. This is, that is şeklinde. These ve those'da ise çoğul oldukları için are kullanırız. Örnek cümlelerimiz: This is my new watch. Bu benim yeni saatim. Evet, kolumdaki saati göstermek istiyorsam this is diyebilirim. Yakında ve tekil çünkü. These are my brothers, Ali and Burak. Bunlar kardeşlerim Ali ve Burak. Yakında ve çoğul olduğu için mesela bir tanışma durumunda these are diyebiliriz. İki kişiyi gösterdiğimiz için. That is my car. O benim arabam ya da uzakta şu benim arabam şeklinde söyleyebiliriz. I need those boxes over there. Oradaki kutulara ihtiyacım var. Zaten over there uzaktaki bir şeyi gösterdiğimiz buradan belli oluyor aslında. Çoğul olduğu için de those kullanıyoruz. Who is that? O kim? Burada tabi soru sorarken who, what gibi soru ifadelerimizi kullanabiliriz. Telefonda mesela kendimizi tanıtacaksak hi, this is Tom. Merhaba, bu Tom. Yani kendimizi kastediyoruz. Ben Tom şeklinde söyleyebiliyoruz. What are those? They are old pictures. Onlar ne? Onlar eski resimler. Pratik yapalım. Look at birds in the sky. Those birds mü yoksa these birds mü olacak? In the sky, gökyüzündeki kuşlara bak diyor. Şu kuşlara bak. Çoğul olduğu için those kullanacağız. Çünkü these yakındaki çoğulları göstermek için kullanılırdı. Diğer sorumuz these ya da that are my glasses. Doğrusu yakındaki gözlüklerden, çoğuldan bahsediyoruz. Dolayısıyla these are my glasses diyeceğiz. Bunlar benim gözlüklerimdir.
Is, that ya da those. Hotel nice? Yani şu otel güzel mi, güzel midir diyeceğiz. Tekil olduğu için zaten is'den anlıyoruz. That kullanırız. Is that hotel nice? Ve sizin sorunuz, cevabınızı yorumlar kısmına bekliyorum. What are that mi yoksa those mu? Cevap olarak they are my books söylenmiş. Yani onlar benim kitaplarımdır cevabı verilmiş. Çoğul olduğuna dikkat edelim. Cevabınız ne olur? Yorumlar kısmına bekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızı takip edebilmeniz için kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.